Hoşça kalın.
Güle güle.
Öpeyim oğlum.
Yine gelin.
Tamam canım.
Teşekkür ederiz kızım.
Kusura bakmayın. Haberim olsaydı daha iyi ağırlamak isterdim.
Ellerine sağlık. Her şey çok güzeldi.
Hadi çok tuttuk ayakta. İyi geceler.
Güle güle.
Ne güzel bir geceydi değil mi? Sıcak, samimi.
Niye bu kadar rahatsız oldun?
Bilmem. Belki hep konu dışına itildiğim içindir. Belki de hiçbir kararını benimle paylaşmadığın için.
Ya kongre olayı bugün belli oldu. Söyleyecektim.
Söylemesen de olurdu.
Hırçınlığın beni yoruyor Necla.
Lütfen tartışmayalım Cem. Oturup sabaha kadar ders çalışacağım şimdi. Kafamı bunlarla meşgul etmek istemiyorum.